Selamünaleyküm. Hoş geldiniz. İyiyim, sağ ol abi. Ticaret odasından geldik abi. Toplantıya. Kimin oldu burada? Adem. Evet.
Sayın Vekilim, Bakan Yardımcılarım, çok değerli Ticaret Bakanlığı, Ticaret Bakanımız Sayın Mehmet Muş'un tenzipleriyle düzenlenen deprem bölgesine kalıcı konut kazandırma kararını aldık. Sayın Bakanımız, değerli Haziran, Sayın Bakanımızla bilhassa son dönemlerde yaşanan
Samsun ilinin iki bin yirmi iki yılındaki ihracatı iki bin ikiye göre yüzde üç bin üç yüz doksan üç virgül beş artarak bir nokta üç milyar dolara çıktı. Bunu üretilen alana göre aldığınız zaman, yani üretim bölgesine göre aldığınız zaman bu ihracatı, bu bir nokta üç, bir nokta altıya çıkıyor. Çünkü bu ihracatın bir kısmı farklı yere kaydediliyor. Ama iki bin yirmi dördün başından itibaren ihracat rakamları, istatistikleri yapılan ihracatın üretildiği yere göre tutulmaya başlayacağı için daha gerçekçi rakamlar bize verecektir ama mukayese etme açısından iki bin ikiye göre ihracatını yüzde üç bin üç yüz doksan üç virgül beş artırarak bir nokta üç milyar dolara çıktı. İthalatı da yine yirmi sene öncesine göre iki bin ikiye göre yüzde bin yüz yetmiş bir virgül üç artırarak bir virgül bir milyar dolar seviyesinde <clears throat> gerçekleşti. Samsun iline ait ihracatı ithalatı karşılama oranlarına baktığımız zaman iki bin yirmi iki yılında iki bin iki yılına göre yüzde yetmiş üç virgül yedi puan artışla yüzde yüz on beş virgül dokuz olarak gerçekleşmişti. Yani Samsun burada net ihracatçı bir şehir olarak karşımıza çıkıyor. İhracat sıralamasında Samsun Türkiye'de on dokuzuncu sırada. iki bin yirmi iki yılında Samsun'dan ihracat gerçekleştirilen, gerçekleştiren beş yüz yirmi beş firma bulunuyor. Yine iki bin yirmi iki yılında Samsun'dan yüz yetmiş bir ülkeye ihracat yapılmıştır. İhracattaki ilk on ürüne baktığınız zaman, fasıl olarak baktığımız zaman ilk sırada değirmencilik ürünleri geliyor. Bunu demir ve çelik takip ediyor. Yine üçüncü sırada motorlu kara taşıtları ihracatı geliyor. Kazanlar ve makinalar, balıklar, demir veya çelikten eşya, elektrikli makineler, silahlar ve mühimmatlar yine önemli bir ihracat kalemi, kauçuk, yenilenen, yenilen meyveler ve sert kabuklu diğer meyveler şeklinde bir sıralaması söz konusu.
Dolayısıyla Samsun'da yürüyen organize sanayi bölgesi çalışmaları süren, devam eden, şu an bizim de ilgilendiğimiz belli birkaç tane projesi var. İnşallah bunların da hayata geçmesiyle beraber Samsun e, üretim altyapısını iyi bir noktaya taşıdığımız andan itibaren daha ciddi ve büyük yatırımcıları bu şehre kazandırmak için uğraşacağız. Çünkü limanları belli bir noktaya gelmiş. O S B'leri var. Büyüme potansiyeli, büyüme alanlarını e, ortaya çıkartıp ona göre yatırımcıyı buraya inşallah çekmiş olacağız. Dolayısıyla bu şehrin ihracatının toplam şu an iki yüz elli milyar dolardan aldığı pay bir nokta üç milyar dolar. Hemen hemen yüzde sıfır virgül beşi kadar. Dolayısıyla önce bunu yüzde birine, sonra da bunu yüzde ikisine, üçüne doğru yukarıya doğru oransal olarak çıkartmamız
dokuz Mayıs şehri Samsun, Cumhuriyet tarihimizde taşıdığı önemin yanı sıra tarih